Başlayabiliriz.
Şimdi durumu şöyle özetlemek lazım. Depremin şu andaki tespit edilme şekli ile kentsel dönüşümün birbirinden ayrı olduğunu görmek lazım. Bu birinci kavram ayrılması. İlk yapılması gereken işlem mevcut binanın şu an çok büyük ölçüde yapıldığını da biliyorum. Çevre ve Şehircilik tarafından ya da diğer çevre ilçelerde belediyeler tarafından mevcut binanın 5 grupta hasarsız, az hasarlı, orta hasarlı, ağır hasarlı ya da acil yıkım sınıfında binaların tespit edilmesi gerekiyor. Bu tespitler 7269 sayılı AFAD yasası üzerinden değerlendirilip teşvik ve değerlendirmelerin bedelleri de buradan ödenecek kısımlar. Bunun listesi AFAD'ın sitesinde açıkça belirtilmiş ve var. Ancak bunun kentsel dönüşümle, tekrar altını çiziyorum, karıştırılmaması gerekiyor. Bu oluşan 30.10.2020 tarihli depremin bize verdiği hasarların tespiti. Burada ufak bir anekdot girmek istiyorum. Özellikle bizim dostlarımızdan, çevremizden bizi arayıp ya bizim binaya geldiler, şöyle üstünkörü bakıp gittiler diye bir algı hatası var. Çünkü yapılan işlem buradaki suistimalleri, basitleştirmeleri tenzih ederek söylüyorum. Zaten ana taşıyıcı sistemde, bizim kolon kiriş dediğimiz taşıyıcı sistemde bir hasarın olup olmadığına bakmak. Duvarlarda çatlaklar olabiliyor, duvarların önemsiz olduğunu düşünüyorlar, önemli olduğunu düşünüyorlar. Ama bunların hepsinin bir prosedürler yönetmeliği var. Bu yönetmeliğe göre zaten göz ve muayene yapılarak bu 5 gruptaki sınıflandırma yapılıyor. Çok basit, kılcal detaylara bakıyoruz. Ana taşıyıcılardaki çatlaklar var mı? Bu çatlakların çatlak sınıfı burulmadır, kesmedir. Durumlarını değerlendirerek gözle muayene sonucu bir sonuç çıkarıyorlar. Bu yüzden bunun bizim binamıza üstünkörü baktılar noktasında yorumlanması katiyen yanlış bir durumdur. Olması gereken şeylerden bir tanesi zaten budur ve bu yapılıyor. Burasını önce bir anlamak lazım.